Hayırlı sabahlar anacığım.
Hayırlı sabahlar yavrum.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Köyüme, kanalıma ve annemin evine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili izleyenlerim. Annemle günler devam ederken sizlerle de paylaştım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İzleyicilere bir şey diyor mu buradan?
Selam yolluyorum.
Selam göndereyim.
Hepsine de selam yolluyorum.
Uzun zamandır görüşmedik.
Canım sıkıldıydı. Sen gelince iyi oldum, neşelendim.
Neşelendin değil mi anacığım?
<laughs> Ne zamandır yazdan beri yalnızdım.
Ha, yalnızladın.
Evet.
Sofrayı kurayım, kahvaltımızı yapalım.
İyi yavrum. Hı hı. Ondan sonra da bakalım öğleden evvel gidebilirsek çakırlar kesiklerine de tarlaya.
Ot toplamaya. Gelin çiçeği, diken, kuş gerdimesi,
Gelin çiçeği. Hı. Evet. Ispanak bir şey var.
ıspanak ne varsa Allah ne verdiyse.
Ne verdiyse.
Sofrayı kurayım ben, kahvaltımızı yapalım.
Hı hı. Evet.
Perdeyi açayım mı? Ana.
Aşka seyir. Güneş duruyor. Güneş doğdu ya.
Sabah oldu nasıl olsa.
Çarptım. Kuzucuğum yanmıştır patates.
Patatesler mi? Onları unuttuk ya ama biz.
Unuttuk ya. Abi ben unuttum onu, vallahi yanmıştır ona.
Bir bakayım.
Kömür olmuş. Patla patır patır yanıyor. Aklımdaydı, unuttum.
Şunu sopanın üstüne koyayım da azıcık ısın.
Yok. Isınsın biraz. Patatesler.
Patatesler çıkarayım.
Elini yakar.
Var var.
Çapıdına beri sürüyüverdim mi oluyordu. Çapı dışarı götürdüm.
Dışarı mı götürdüm acaba?
O dışa götürdüm herhalde.
Ben bakayım geleyim dur.
Çaydanlık mı bir şey götürdüm.
Çaydanlık götürdüydüm ya.
Tamam.
Var var.
Sarımları elimden bazı sarımlar.
Oo, patatesler çok güzel pişmiş.
İyi mi?
Ha, pişmiş.
Pişmiştir, pişmiştir. Çıkar evet.
Yumuşacık olmuş ama çok sıcak, bölemeyeceğim.
Bölme bölme. Soyarsan bölersin.
Pek güzel olmuş, pek güzel.
Yerken. Güzel olur.
Ellerine sağlık ana.
Bir şey değil.
Yetiştirdiğin, ettiğin bakışın.
Evet.
Yetiştiriyorsun ama bütün kış boyunca da yiyorsun.
Yiyorum, yiyorum, yiyorum.
Tepsi burada mı kalacak ana?
Sürme içine kapat.
Tamam, bir şey olmaz değil mi?
Yok, dışarı ne olacak ocak
Tamam.
Sofraya.
Sofraya koyayım onları da.
Ancak soğur zaten.
Evet. İki kişiyiz ama bir sürü oldu.
Olsun.
Yeriz.
Bir kişiye de aynı sofra hazırlanıyor değil mi?
Evet, evet yavrum.
3 kişiye de, 5 kişiye de, 10 kişiye de
Aynı. Bu sofrayı kuruyorsun, kaldırıyorsun, kuruyorsun, kaldırıyorsun, kuruyorsun. Aynen.
aynı telaş oluyor.
Onun da aynı şey olur. Yemezsin olma.
Yemesen olmuyor. Her şey kalsa boğaz kalmıyor.
Yeniyor. Olsun. Ama acıdan yerin ayrı, kayıran yerin ayrı.
İlla yiyeceksin için. Öyle.
Ölüyü buraya yatırıyorsun, önüne de sofra kuruyorsun, yiyorsun.
Yiyor.
Yiyorsun.
Dünyanın hali bu.
Şimdi işte hali.
Öyle kurulmuş öyle gidiyor işte. Dediğin gibi ağıran yerin ayrı, acıyan yerin ayrı oluyor.
Hı hı.
Isındı ana bu. Alıyorum ben bunu.
Erkince mi bulacağım, tabağa mı koyacağım?
Bir şey olmaz.
Bir şey.
Omlet gibi. Hem soğumaz geç soğur.
Hı hı. Diyordu.
Çayımızı da alalım yanımıza.
Hı. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor acakmıştır.
<laughs> Türkü mü söylüyor ana?
Ben bu türkü seviyorum ya.
Söyle söyle. Allah mutluluğunu daim etsin. Ah benim anam bak.
Çaput gibi olur.
Ekmeği dileyim de sopanın üstüne koyayım.
Değil değil.
Şöyle. Şunu yamuk koymadım inşallah.
Bir şey olmaz.
Heh, iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Eskiden çocukluğumuzda şu gıy dilimini yiyeceğiz diye nasıl şey yapardık?
Bir dilim.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim diye kavga ederdik. Şey, kenarlarına. Gel gari ana. Ayana. Gel gari. Hazır sofra. Isınsın.
Yiyecek içecek dolu.
Yiyecek içecek çok.
O fasulye de çok güzel olmuş. Suyu da koyulmuş.
Ha, baktım ben ona da sabah. Şurada ısınsın sobanın üstünde de bir tereyağı sürelim. Güzel mi anne o tereyağı?
Hı hı.
Köye gelen satıcıdan alıyorsun değil mi?
Satıcıdan aldım ben var güzelini biliyorum.
Ha. Beğenirsen ben de alayım ondan. Tereyağı.
Satıcıdan aldım.
Marketten alıyoruz da tadı tabii. Gerçek tereyağlarının tadını tutmuyor hiçbir zaman. Evin içi de çok sıcak oldu ya. Yeleğimi çıkarsam.
Çıkar. Aşağı oturun ince olur.
Öyle mi? Bak kızardı hemen.
Sıcaksa kapatıver altını şey, o şeylerini.
Sopayı değil mi?
Dursun akşam kadar kız.
Dursun. Hı.
Orayı da sür bak.
Şurayı da kapatayım. Şurayı da kapatayım bana.
Daha orayı. Kapat kapat.
Aha, kapattım.
Asıl oraya çek.
O sıcaklığı yeter onun.
Yeter bana da sıcak. Kaynadı onlar şakır şakır kaynadı.
Hı. İki taneymiş bak ıbırık.
Ha?
Ibırığın diyorum iki tane.
Bir daha var üç tane.
Hı.
Onu tutma, onun kapağı yok.
Kapaksız, kapağı kırılmıştır.
Hı?
Aslında telle falan bağlıyorlar onu da.
Kırılmış.
Şu kapağını.
Kapağı nerede bilmiyorum ki.
Kaybolmuştur kapağı onun.
Kaybolmuş. Tavanları atmışlar bunlar da tavanlardan buldum ben.
Hı.
Fadime'nin.
Fadiminlemin. Ah Fadiminlem. Can Fadiminlem.
Fadim. Evet, iki tane temiz temiz her şey var.
Evet. Sen de temiz, titiz, düzenlisin ya anne.
Öyle şey.
Öyle eskimiyor.
Öyle atmam.
Temiz kullanmışsın. Kızardı bunlar.
Hı.
Alayım.
Oh.
Soframız hazır. Zeytinimiz, lorumuz, tahin pekmez, yumurtamız. Kuzine fırında pişmiş kabuklu patateslerimiz. Çemenimiz var. Tereyağı.
Her şey var.
Allah ne verdiyse.
Allah'ım çok şükür.
Kuşburnu çayımız.
Olmayanlar versin. Ara sıra bazı canım istiyordu yağı.
Ye. Katı yağı yasaklamış mıydı sana doktor ana?
Hayata yasak dediydi de arada yer bir gelen oluyor, bir şey oluyor.
Ama arada yine de yenilir ya. Can çekince.
Bulunsun evde de aldım.
Bulunsun.
Yağ yağ işte.
Tereyağı.
Yağ mı yağ.
Eskiden kendimiz yapardık.
Sürüp sürüp yiyordu.
O kışın beyaz olurdu. Yazın da yeşillik yedikleri için sarı olurdu.
Evet.
Değil mi?
Sana öyle sarılıyor.
Şunu sürüvereyim mi sana?
Sürülük o.
Erimiş.
Kaynadı çok. Kaynadı. Yoğurdum canım istemedi.
Gözlük de buhar yaptı ya.
Takmayı.
Bir takıyorum, bir unutuyorum gözlüğü.
Ben bu hastalık olalı onu bir şey takmam.
Neden?
Dağa gidiyorsun, o şey takıyorsun.
Ha, maskeden.
O da bu şey diyor, buharı yapıyor, görmüyor gözden izlersini.
Buhar yapıyor.
Çıkarıverdim, soğudum gittim gözlükten.
Sürekli takmam gerekiyor bunu gözlüğü ama.
Gözlükler değişecek.
Alışamadım gitti.
İşte.
Hele dışarıda gari güneşte, soğukta ya güneş gözlüğü takacağım ya bunu takacağım.
Evet.
Yoksa gözlerimi açamıyorum. Ağlamış gibi böyle suyu akıyor gözlerimin. Görmede sorun yok da alerjik benim gözlerim. Bir de göz kuruluğu var ondan.
Ne varsa işte. Hem uzak gözüm hem yakın gözüm vardı. Bir daha bir taktırmadım. Bu yıl. Davana giderken takınıyordum. Onu taktım mı terliyor.
Gece saat 2'de uykum kanmış. Köyde temiz hava olunca herhalde.
Gece yarısı.
Ha, sen de uyandın herhalde ben kalkınca.
Ben de yandım dışarı. Uyanıyorum her gün o kadar.
Ben de hiç geç kalkamam. İşim olsun olmasın. Aynı sen gibi ama. Erkenden kalkarım. Sessiz işler bir hiç kimse.
Nasip alırmış.
Değil mi?
Sabahla erken.
Sessiz olan işler, tıkırdamayacak işleri, çamaşır ütülenecekse sabah erkenden onları yaparım, sabah erken kalkıp ezandan sonra geri yatmıyorum zaten.
Kalk kalk. Evet. Sen satıp klasiğe da ben şarkılanıyor orada.
Geç okunuyor ezan.
Gece okunuyor. Ben de yatmıyorum çok zaman bazı sobayı yakmadan kılıyorum ya, sokur veriyorum yatıyorum. Sütçümün tangırtısını.
Erken geliyor tabii sütçü.
Evet.
Halil amcamın evi. Allah razı olsun Halil amcamdan.
Evet.
Fadime yengemden. Küçük ama sana yeter.
Yetiyor bana, ne edeceğim?
İki oda, her şeyi var.
Boynuzlar mı sığmayacak? Küçük insanlar da sığıyor.
Altında damı var.
Ben odunumu, her şeyimi koyuyorum oraya.
Eşya koyma. Daha ne olsun?
Boynuzlar mı sığmayacak benim?
Öyle.
Sığıyor, yetiyor. Çok kullanışlı hem de iyi.
Evet. Kullanışlı canım.
Onun camlarını da değiştirince iyi oldu. İyi gayet, iyi.
Yiyorum gali, yiyorum ana.
İyi, karnını doyur, bizi doyur, karnını açırsın.
Ellerine sağlık. Her şey çok güzel. Çok lezzetli. Senin elinden daha güzel anacığım.
Patateslerini soğumadan ye.
Tamam.
Ben nereye gideyim diye.
Ha, hem
Hadi.
Hoş geldin.
Ha, hoş bulduk.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin Safa.
Hoş bulduk. Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Namazdan gidiyorlar.
Aman
Çıkmışlar da namazdan.
onlar sallanmadan geçmezler.
İyiler ya. Soğanlar senin hala çok ana. Şey cücüklenmemiş yalım.
Çocuk gelenler hemen bir şey diyorsun, kıyıyorsun, bir yumurta çakıyorsun.
Hı.
Yiyorsun. Ha, duruyor.
Ayıklayıp duruyorsun değil mi?
Öyle olmasa da yine yırttım bak yine.
Hı. Süpürgeler duruyor.
Görünüyor yine.
Süpürgeleri bağlamamışım.
Bu bağladım da gayet tutulmadı.
Bir tane bağlamışım. Hı.
Tutmam.
Evet.
Bak gitti işte.
Hı.
Sonra hı ya ben ya.
Bu odunları sen mi yığdın ana? Düzgün. Bölüneceğin varsa ben bölüvereyim.
Hı. Yok yok. Ancak yok.
Hı.
Bu da Fransa'nın. Yoldum hastalık geldi.
Şu mu Prens?
Ha, sağladı. Ama daha şeylerime bak yapraklar. Aman havuç.
Havuçlar yapraklanmış.
<laughs> Gördüğüm muşkular işte.
Bunlar benim verdiğim kumaşlardan ördüklerin değil mi ana?
Hı hı hı.
Hı.
Ayakkabılarım daha bak.
Tamam. Köyde bıraktıydım gelince giyeyim diye botları.
Hı. Evet.
Bugün giymedim çamur falan yok diye de çamur olursa giyeriz.
Hı.
Kiraza hazırlık. İpleri örmüş anam.
Hı. Biraz hazırlık yeter.
Hı. Videomu burada kapatıyorum sevgili izleyenler. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.